Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Assassin's Creed Ezio Collection'ın ilk oyunu Assassin's Creed 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde hatırlayacaksınız. Büyük babamızın mezarını ararken sıkışıp kalmıştık. Çıkmaza girmiştik. Orada bitirmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve büyük babamızın mezarını sonunda bulduk. Öyle söyleyeyim. Uzun uğraşlar sonucunda. Artık büyük babamızın mezarından ne çıkacak çok merak ediyorum. Bu mu yani? Vallahi pay respect, may respect bilmem de ben burayı lootlarım yani. Başka da bir işe yaradığı yok. Büyük babamızın mezarı. Peki bu büyük babamızın mezarıysa biri, diğeri kimin? Bir de anneanne o zaman. Anneannemizin. İşler ilginçleşiyor arkadaşlar. Sanki çok bir şey varmış gibi gittik biz de. Bir de üstüne üstlük köyün dışından çıktık ya. Ya abicim ya. Şaka olmalı bu. Girdik de çıkmaz olsaydık ya. Hatta hiç girmeseydik yani. Bu nedir arkadaşlar? Sanctuary. Şimdi at da olmadığı için bayağı kaleyi döneceğiz.
Gözünü seveyim Odyssey, Valhalla Origins'in ya. Bu ne böyle ya? Yani sinir katsayısını arttırırlar insanlar. Böyle Ezio'yu çok seviyorum arkadaşlar ama bu yani bu olmamalı yani. Bu zaten canım burnumda. Damarıma bastı. Neredesin? Dur geleceğim sana da. Allah Allah. Ver benim paramı. Ha. Şimdi. Senin ne derdin var?
Buongiorno.
İyi günler.
Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
Selam Ezio. Bakmak ister misiniz? Bakacağım tabii, onun için geldim. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Biraz akıllı hasret. Ya şu soruları bir geliştir kardeşim ya. Madenler, kilise, surları, orduyu bir toparlayalım. Hani ne olur ne olmaz. Bir saldır maldır yemeyelim sonra. Hadi seni de yapalım artı.
Buon viaggio!
Paranın yarısı gitti. Onu ne yapacağız? Hemen iyi günler diyorsun da. Şu şeyi de bırakalım arkadaşlar.
Anne. Anneciğim. Elimizden geldiğince bu resimleri falan hepsini doldurmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyun gittiği yere kadar. Sana 3 tane mi 2 tane bile tüy getirdim ben de. Herhalde dilin onları şey yapınca açılacak. Ben öyle düşünüyorum. 5 olmuş. 95 tane daha bir tüy var. Kardeşimizin vasiyeti. O tüyleri topla, göreceksin ne olduğunu. Ne olacaksa o tüyleri toplayınca.
Ezio! <laughs> Come in, come in!
Dur amca.
To what do we owe the honor?
Ya da geleyim.
I've been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business. I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Magnifico'nun Floransa'da bitmemiş işi olduğunu öğrendim.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
Kimmiş, kim değil ki?
And perhaps what I carry will help us both.
Tüm günümüzü harcadık.
A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Belki bize yardım edebilirim. Bu komplo teorilerinin listesini bilirsem.
Excellent. These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find.
Harika. Jacopo'nun kaynakları.
I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle.
Bir kez daha ben izcilerimi göndereceğim adamları ve Jacopo'nun planlarını öğrenmek
I got something else for you as well. More codex pages.
Ah, let's see what we can learn.
için. Ha, şimdi ne buldun şu
What is this? What prophet?
kağıt parçalarda, ona bakalım.
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery.
Bu nasıl bir
The text here roughly translates to only the prophet may open it.
şey, gizem?
There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find
Piece of Eden'la ilgili herhangi bir cevap yok burada.
We'll have to save it for another day, Uncle. I have a mission to attend to.
Bunu başka güne saklıyorum.
As you wish.
Bir görevim var.
Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things.
Nasıl istersen şimdi.
Meet me on the practice field.
Bu şerefsizleri nasıl indireceğini öğrenmek istiyorsan ben de practice alanında bulur. Sana birkaç numara göstereceğim dedi. Direkt oraya gitmemiz neydi ya? Hem de göstermem lazım.
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
Tamam. Counter Attack'la benzer hareket şeyler yapacağız.
I don't usually give them the opportunity.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
Then by all means, Maestro, teach me what to do.
Tapınakçı çeliğine karşı sağlam adımlar atmalı, konuşmalar yapmalısın.
Now dodge. Poor little Peso, dying just to follow orders.
Ha. Ha, dodge.
Bene, bene. Now do it again. Much better. One last time now.
Bir daha vur.
Bravo. Let's see it another time.
Bunu biz... Ha.
Hurry up and die! I'm getting thirsty! Just one more time, Ezio.
Amca ben öldüreceğim seni ha.
Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
Harika. Beklentilerimi boşa çıkarmadım bir kez daha.
Signore, we found Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Efendim. Jacopo'nun adamlarını bulduk. Saldırı için bekliyorlar.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio.
Saldırı için emirlerinizi bekliyorlar.
Intesi?
It will be done.
Go, Ezio.
Olmuş bile.
Visit with my mercenaries in the countryside.
Hadi Ezio.
See if Jacopo's lackeys won't lead you to him, but be careful.
Paralı askerlerimizi ziyaret edelim.
They will be expecting you.
Ama dikkatli ol. Dur lan dur. Her şeyi aceleye getiriyorsun amca ya. Bunları topladık biz. Şimdi arkadaşlar sizin için tek tek açıklayalım. Kangal. Kangal mı? Kangal. Koanlang Kal herhalde. Kangal değildir. Cengiz Han'ın ok ve yayla Cengiz Han'ın atını öldürmüş. Yani Cengiz Han'ın suikastçısıymış bu. Şimdi hem parçayı koyalım hem de kim olduğuna bir bakalım. Kim? Yani Moğollara hiç gitmedik bildiğim kadarıyla. O yüzden Assassin oyunlarında Moğollarla ilgili bir şey çok geçmiyor. Darius. Size tanıdık geldi mi? Persli Assassin. XR serisi olarak. Odyssey oynadığımızı anlayacaksınız. Odyssey oynayanlar zaten çoktan bildi. Yorumlarda belirtsin bence. Bu Çinli Assassin YU. Bu acaba China Chronicles'ı var mıydı? Arkadaşlar China Chronicles oynayanlar varsa söylerse memnun oluruz. Amulet. Kleopatra'nın suikastçısı. Mısırlı. Kadın. Amulet tanıdık geldi mi? Onun için de Origins'e gideceğiz ve bunu ben size tekrar hatırlatacağım. Parçamızı da koyalım.
Muhteşem Alexander'ın suikastçısı İltani. Bunlara da hiç değinilmedi oyunda. Ama değinilen iki karakter. Üç karakter, iki. Deli Kral Caligula'yı öldüren Romalı Assassin'miş bu da. Mesela bunlara falan değinilmedi. Roma döneminde, yani Sezar dönemini anlatan bir oyun oynadık. Oynayanlar biliyor. Burada tekrar oynayacağız. Bunlar üstüne konuşuruz. Yorumlarda sizler de belirtin. Hatırladınız mı bu gösterdiğim isimleri? Nedir ne değildir hep beraber konuşalım. Ben de bilmiyorsam, benim de eksiğim varsa sizler sayesinde öğrenmiş olurum. 2000 lira var ama bir şey alabiliyoruz mu ya reis? Oo, bunu alalım arkadaşlar bir ara. Şu hedef hızı bir artıyor. Hasarı da bir artıyor. Bu mu bu mu acaba? Bunu alsam bile sen armor'la verecek misin bir şey bana? Yok, vermenin bir anlamı yok. Bunu da vermenin bir anlamı yok. Armor'dan alacağımız bir şey yok.
Come again should you change your mind.
Sırf komüniteden alırsak alırız. Hadi bakalım. Ha, geldik madem şunları bir dolduralım arkadaşlar. Beyin. Ver kardeşim şunu. Ver bunu da ver. Aldık mı? Şunu da ver. Evin bir şekli şemali gelsin. Bir süs eşyaları koyalım. Bu nedir ya?
Grazie. Molto grazie.
Tamam. Tamam, sakin. Hepinizi geliştireceğim ben. Siz merak etmeyin bak. Köyün değeri artıyor benim sayemde. Ben olmasam haliniz nicedir ya.
Now, why would you do that to a friend?
Sen niye başıboş buralardasın kardeşim ya? Şu atın sahibi gelsin alsın. Orada iki tane niye çıktı? Görev. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Lan bunların hepsi aynı harita mı? Biz hangisine gideceğiz? Ben bu dışarıdakinden başlıyorum arkadaşlar yani. Burada da maşallah full aranmadayız ha. Yok mu üstümüze inventörde falan? Vallahi hiç pelerin yani o da yok. Belki aranmadan yürürüz dedim ama yok yani.
Leave me alone! I swear! I've nothing to do with it! Hey, hey!
Yok yok, bende İtalyanca yok yok. Yok, şey yapmayın boşuna. Ben bilmiyorum İtalyanca.
Ah, there you are.
Ha işte buradasın, dinle.
Listen, we found Stefano da Bagnone.
Stefano Bagnoli'yi bulduk.
Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge.
Sadece bu yolu takip et.
Wait, before you go, take these. You can use them to create a distraction.
Gitmeden önce şunları al. Dikkat dağıtmak için kullanabilirsin.
My thanks, friend.
Ne verdin sen bana? Ha, bomba.
Ben açayım madem. Bir de açabilsem. Ha. Gidelim. Ama gidelim mi? Abi buraya kadar geldim, ben bunu gördüm. Tırmanabiliyoruz mu? Hep heyecanlı istedim ama yok. Oo dayılar fena. Oturayım, oturayım mı? Ha. Nasıl sohbet, iyi mi? İyisiniz inşallah. Tabii ama manastır işi de zor. Tabii. Tabii zor ona. Eski yapı değil mi? Bir şeye lazım. Bir yardım yardım lazım. Destek lazım. Ben şuradan sapıyorum, siz bakalım.
Don't like the look of that one.
Ya siz nereye geliyorsunuz? Nereye geliyorsunuz lan?
You are a dead man!
Arrivederci,
Aa, ne yapıyorsunuz ya?
He's bolting! Stop him!
Get out of here before I call the guard!
Ulan şunu bir atsam ya.
For what? The Lord's protection.
If you think the Lord.
Bir dakika ya.
Gone.
Ha, verdim eline şimdi.
That could be our man.
Aa, kayboldu.
You there! You! Stop with the hood!
Biz onu öldürmeyecek miydik ya? Ben mi yanlış anladım onu?
Di grazia, no need for that, signore.
İçeri girebiliyorsak içeri girmiyorlar ya. Şu tayfa geri gelsin de şunlarla bir içeri gireyim. Bak onlar dolaşıyor. Bir şey bakın keyfinize.
Keşke geri gelseniz. Ha? Hadi yürümüyoruz mu? Ben orada buldum herifi. Ya abi yürümüyorsanız beni
No, you don't.
seri yaparak öldürdüm. Seri sis bombasıyla.
Now I will see who was right.
Ha, şimdi anlıyorum haklı olduğunu.
Where is Jacopo?
Where is Jacopo?
Nothing to fear, I suppose.
Korkarım hiçbir şey söyleyemeyeceğim.
They meet in the shadow of the Roman gods.
Roma tanrılarının gölgesinde buluşacaklar.
Ora sei libero dalla paura. Requiescat in pace.
Korkunu özgür bırak. Huzur içinde yat. Ben ortalığı sisse bulduydum. Ha? Bir çıkın lan. Lan. Bir dakika ya. Haydi. Oğlum. Ha? Çık. Tüy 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 tüy. Allah Allah. Ya illa öldüreyim istiyorsunuz değil mi? Bu bir bak. Var mı daha? Dört bir yanımızı düşmanlar sarmış arkadaşlar. Yani. Ben size dedim yapmayın diye. Kendiniz kaşındınız. Arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.